Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bunu seviyorsunuz. Başta sevmiyorum dediniz, sonra seviyorum dediniz. Kız size bir karar verin ha. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi o kadar güzel bir video ile geldim ki bu arada. Eski sevgiliniz sizi düşünüyor mu? Eski sevgiliniz olmasına bile gerek yok. Yani hoşlandığınız, beğendiğiniz, aşık olduğunuz, hep düşündüğünüz kişi sizi düşünüyor mu? Özlüyor mu? Bunu anlayabileceğiniz bir video ile karşınızdayım. Lütfen maddeleri aşağıya yorum olarak yazmayın. Ve bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Spiritüel anlamda sizi düşünen kişinin kim olduğunu 7 maddede anlayacaksınız. Hadi videomuza başlayalım. Eğer biri sürekli aklınızdaysa, aklınızdan çıkmıyorsa, sürekli ay bu benim aklımda yeter falan diye isyanlardaysanız, bu domuz niye benim aklımdan çıkmıyor diye isyanlardaysanız işte birinci maddemizden başlıyoruz. Birinci maddemiz, onu sürekli rüyanızda görürsünüz. Yani böyle rüyalarınızdan, rüyanızdan çıkmaz bu kişi. Ay bu domuz niye benim rüyamda habire falan dersiniz. Birinci maddemiz, bu kişiyi sürekli rüyalarınızda görürsünüz. Ama böyle bir kere falan değil, böyle birkaç kere üst üste görmeye başlarsınız. Daha bitmedi. Özellikle akşam ve gece zamanlarında böyle birinin size dokunduğunu veya bir içinizde garip bir hissiyat uyanır. Bu çok önemli bir hissiyattır. Bu böyle hani ay ürperdim falan hissiyatı değil. Böyle sanki birinin size dokunduğunu ve o anda o kişinin aklınıza gelmesi, o kişinin sizi düşündüğü anlamına gelir. Yani o kişi aklınızdayken bu tarz bir ürperti yaşarsanız bu tamamen spiritüel anlamda o kişinin de o anda sizi düşündüğüne dair bir işaret olabilir. Bir diğer maddemiz ise duygu değişimi. Şimdi o kişi eğer sizi düşünüyorsa ve özellikle çok mutsuz bir şekilde düşünüyorsa siz o an ne kadar keyifli bir zaman geçirirseniz geçirin, ne kadar mutlu bir zaman geçirirseniz geçirin, o anda birden modunuz düşer ve siz de onu düşünmeye başlarsınız. Bu tamamen spiritüel anlamda onun da mutsuz olduğunu, sizi düşündüğünü gösteren bir işarettir aslında. Buna çok çok dikkat etmenizi istiyorum. Anlık duygu değişimleriniz olur. Bir diğer maddemiz ise uyku bozukluğu. Şimdi tabii ki o kişiyi çok düşündüğünüz için siz de uyku bozukluğu yaşayacaksınız. Ama en en önemli belirtilerinden bir tanesi ise, örnek veriyorum, siz çok erken saatlerde uyuyan birisiniz. Ama o domuz böyle çok geç saatlerde uyuyan, böyle sabahlara kadar mesajlaşan <laughs> Ya sabahlara kadar uyumayan, böyle sosyal medyada takılan bir tip diyelim ki. Siz ne kadar uyursanız uyuyun, ne kadar uyumuş olursanız olun, normalde uyku bozukluğu yaşarsınız ama onun yanında bu bir artı parantez. Uyusanız bile birden uyanıp onu düşünmeye başlarsınız. Saat kaç olursa olsun ve genellikle o uyumamış ve sizi düşündüğü bir saattir. Yani bu size tamamen bir enerji olarak gelir ve size uykudan uyanıp o an onu düşünmeye başlarsınız. Bu spiritüel anlamda karşı tarafın da sizi düşündüğünü gösteren önemli belirtilerden bir tanesi pıtırcıklarım. Bir diğer maddemiz ise odaklanamamak. Yani bir işiniz vardır, işe gitmek zorundasınızdır, okula gitmek zorundasınızdır. Ne bileyim ya da başka bir işiniz vardır evde yapmanız gereken ya da arkadaşlarınızla buluşacaksınızdır. Bir türlü ama bir türlü odaklanamazsınız ve odaklanamama problemi yaşamaya başlarsınız. Bu da tamamen spiritüel anlamda karşı tarafın sizi düşündüğünü gösteren belirtilerden bir tanesi. Yapmanız gereken işler olmasına rağmen fıstık, fıstık mesela yapman gereken iş... <laughs> Koltuğu parçaladı. Yapmanız gereken işleriniz olmasına rağmen bir türlü odaklanamazsınız ve odaklanmakta problem yaşarsınız. Yani o gün çok verimsiz olur sizin için. Bir diğer maddemiz ise bu çok çok önemli. Kulak çınlaması, ama bu anlık bir kulak çınlaması gibi düşünün. Yani anlık kulaklarınız çınlar. Bu spiritüel anlamda şu demek. O kişi size bir şey söylemek istiyor. O kişinin size söylemek istediği bir şey var anlamına geliyor. Yani eğer onu düşündüğünüz anda birden kulaklarınız çınlamaya başlarsa anlayın ki spiritüel anlamda o kişi hala sizinle iletişime geçmek istiyor ve geçecek de yüksek ihtimalle. Çünkü size söylemesi gereken, sizin duymanız gereken bir şeyler var. Yani bir şeyler mırıldanıyor kendince ya da etrafındaki insanlara ama size de ha söyledi ha söyleyecek. Bir diğer ve son maddemiz ise kalp çarpıntısı, anlık kalp çarpıntıları. Bu kalp çarpıntıları genellikle ya üzüntü, hatalıysanız da pişmanlık olarak hissedeceksinizdir yüksek ihtimalle. Ama eğer o kişinin de kalbi acıyorsa ve gerçekten pişmanlık duyuyorsa bunu genellikle hafif bir kalp çarpıntısı ve hüzün olarak hissedersiniz. Eğer hatalı sizseniz ve yine de karşı taraf sizi düşünüyorsa, yine de hani onun da kalbi acıyorsa bunun da kalp sıkışması, nefes darlığı olarak hissedersiniz. Bir pişmanlık hissi olarak gelir içinize, haberiniz olsun. Bu maddelerden 4 veya daha fazlasını yaşıyorsanız inanın bana spiritüel anlamda sizi özleyen, sizi düşünen ve hala sizinle iletişime geçmek isteyen bir sevgiliniz, eski sevgiliniz ya da flörtünüz, eski flörtünüz olduğunu unutmayın. Ya da sizi seven kişi, fark etmez. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Abone ol tuşuna yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti bu tarz böyle anlık bilgi paylaşımları yapmak. Eğer siz de severseniz aşağıya yorum olarak yazın. Bu arada siz kaçını hissediyorsunuz onu da aşağıya yorum olarak yazın. Sizi çok seviyorum. Beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Bay bay.